on dört Ekim Cuma, Cumhuriyet, Ali Sirmen, İcazet. Biat kültürüne iman etmiş, her davranışında efendisinin icazetini zorunlu gören kişinin karşısındakini de kendi gibi bilip olayları ona göre değerlendirmesi normaldir. Bu durumda iktidar mensuplarıyla yandaşlarının da C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika Birleşik Devletleri gezisini icazet seyahati olarak görmelerinde şaşacak herhangi bir yön yoktur. Nitekim öyle de oldu. A K P böyle bir örnek olarak yirmi yıl önce bir Amerikan-Türk ortak yapımı olan evrensel boyutlu model iyi kotarılmış, hazırlık aşaması başarıyla uygulanmıştı. Ama ne gariptir ki ılımlı İslam etiketi altında sunulan, ılımlı yazılıp uyumlu okunan model hazırlık aşamasındaki marifetlere karşın uygulamanın daha ilk adımında fiyaskoyla sonuçlandı ve Amerika'nın Irak işgalini Türkiye üzerinden yaşama sokmayı öngören bir Mart tezkeresi, C H P'nin kendi politikasıyla tutarlı davranışı daha o günlerden İhvan Kardeşliği gizli gündeminin etkisinde olan A K P'nin içindeki mahcup Amerikancıların da nitelikli çoğunluk kavramının ne anlama geldiğini anlamamasının sonucu olarak parlamentodan geçmedi. Amerika fiyaskonun faturasını, milli görüş gömleğini çıkardığını ve artık ılımlı İslam'a iman ettiğini ilan etmiş olan A K P'ye değil de Türk Silahlı Kuvvetleri'ne çıkardıktan sonra gereğini de Türk askerlerinin başına çuval geçirip Ergenekon ve Balyoz kumpaslarını kotararak yerine getirdi. Peki Amerikan emperyalizminin başlangıçta bu pek övgü toplayan denemesinin başarılı olduğu söylenebilir mi? Amerika tarafından iktidar dizayn edilen A K P yirmi yıl aralıksız iktidar olduğuna, bu süre zarfında milli eğitimin Amerika'nın etkisiyle bin dokuz yüz kırklı yıllarda başlayan evrilmesi daha da ivme kazandığına, Cumhuriyet'in ve Kemalizmin batıya kimi ters gelen yanları törpülendiğine, Suriye'de durum Ankara'nın katkısıyla Washington'un istediği doğrultuda gittiğine, Türkiye bu süre zarfında daha da tutucu bir kalıba girdiğine göre modelin tuttuğu, hatta daha da ileri giderek Tayyip Bey'in bir aralar ılımlı İslam'ın dünya yıldızı bile olduğu söylenebilir. Ilımlı İslam'ın bir ara başarılı gittiğini kabul etmekle birlikte özelde A K P, genelde ılımlı İslam modelinin tüm dünyada çöktüğü artık herkesin kabul ettiği bir gerçektir. Bu dönemin ve politikanın sonunda Türk-Amerikan ilişkilerinde tarihin en kötü dönemi yaşanmakta. Türkiye'nin NATO ile ilişkileri de dostane değil, hasmane bir çizgi izlemektedir. Türkiye ise dünyaya örnek gösterilen, sonunda iflas ettiği kabul edilen model sonunda tarihinin en büyük çıkmazına saplanmış görünmektedir. Kısacası icazet yöntemi şu anda veren Sem amca açısından da, alan bizim çocuklar açısından da pek makbul görünmemektedir. Hele hele mandayı ilk kongreleri olarak kabul edilen Sivas'ta reddedip de tam bağımsızlıktan yana tavır almış C H P'nin icazet peşinde koştuğuna kimseyi inandırmak mümkün olmayacaktır.
Ama mahalle kahvesi üslubuyla dış politika yürütmek ve diplomasiyi çarıklı erkânı harp üslubuyla iç tüketime alet etmekten A K P'nin kolay kolay vazgeçmesi beklenemez. Oysa ciddi dış politika Amerika'ya posta koymak, Rus'a ağzının payını vermek ve vurdu mu oturtmak külhanlığı demek değildir. Yaratılan algının olan olguyu sildiği post-truth toplumlarda bile bu tür dış politika artık ciddiye alınmaz olmuştur. A K P'nin herkesin kıskandığı dünya lideri yakıştırmaları artık gülünç oluyor.